Turna Yazılım Ödeme ve Tahsilat İşlemleri. Şimdi müşterimizin bize borcu var diyelim. Borcunu ödemek için bize geldi. Finans işlemi altında bulunan ödeme tahsilat butonuna tıklıyorum. Buradan hangi müşterimden ödeme veya tahsilat yapacaksam onu seçiyorum. Mesela ben Turna Yazılım'ı seçtim. Geliyorum şuradan ödeme mi tahsilat mı? Buradan bunu seçiyorum. Turna Yazılım bana borçluymuş. Şurada 268 TL B yazıyor. Bu bana borçlu olduğu anlamına geliyor B yazıyorsa. Tahsilat diyorum. İşte bu 268'in komple hesabı da kapatabilir ama biz hesabı kapatmayalım. 100 lirasını nakit olarak ödedi. Eğer kredi kartı ile ödeme yaptıysa alttaki alana giriyorum tutarı. İstersen parçalı ödeme de girebilirim. Mesela 100 lira nakit, işte 50 lira da kart geçti diyelim. Geliyorum bunu kaydet diyorum. Şu anda tahsilat işlemi yapıldı. 150 liralık ödeme aldım. Müşterimin borcu şurada bakiyesi gösteriyor. 118 lira borcu kaldı. Şimdi istersen bunu makbuz deyip fiş yazıcıdan çıktısını alabilirim. Şimdi bunu kapatıyorum tekrardan. Bu aynı işlemleri hızlı satış ekranından da yapabiliyorum. Hızlı satış ekranından aynı şekilde finans butonuna tıklayarak, pardon, buradan sonradan faturalandırma işlemleri yapılıyordu. Şurada ödeme tahsilat fişini tıklıyorum. Aynı şekilde karşıma bu alan geliyor. Buradan mesela Turna Yazılım 940 lira 50 kuruş benden alacaklıymış. Ben bunu ödeme yapmak istiyorum. 650 TL'lik ödeme yap diyorum nakit olarak. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 650 liralık ödeme yapıldı. 290 lira 50 kuruş olarak bakiye kaldı burada. Şimdi istersen bunu aynı şekilde makbuz da yazdırabilirim. İşte size şu kadar ödeme yapıldı şeklinde. Cari ekstresini aynı şekilde buradan da görüntüleyebiliyorum bu arada. Tutarı yanlış girdim diyelim. Buradan en son yaptığı şu ödemeyi buradan sil deyip yapmış olduğum ödemeyi silebilirim. Gördüğünüz gibi tekrardan borç 950 lira 40 kuruşa çıktı. Ödeme ve tahsilat işlemleri bu kadar.